Gölgelerin Askeri kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizinle birlikte biliyorsunuz ki bir önceki videomda Kuva Lich'i seçimiyle alakalı bir video yapmıştım. Bugün onlarla alakalı sizlere daha detaylı bir video ile karşınızdayım. Kuva Lich'i direkt benim gösterdiğim şekilde alamıyorsunuz ne yazık ki dostlar. Şöyle göstereyim. Yan quest miydi? Yok. Bu değildi ya. Warframe questleri miydi? Dur bakalım, şimdi onu hatırlamaya çalışıyorum. Sand of Inaros. Hayır. Doğru. Ana questlerdi, pardon. Hangiydi bakalım, onu düşünüyorum şu anda. Aramaya çalışıyorum da. Şunun gerisinde olması lazım. The War Waiting, evet bu. Pardon. Öncelikle bu quest'i yapmanız gerekiyor. The War Waiting quest'ini yapmanız gerekiyor ki bu lichleri açabilin. <clears throat> Ana quest'lerden onu da bulabilirsiniz. Ve boss'u, yani burayı kestikten sonra boss'u düşürmek için Grineer olan her map'te çıkıyor ama Cassini ve Saturn Cassini bölümü daha hızlı bittiği için biz devam olaraktan buradan seçiyoruz boss'larımızı. Hangi gezegenden seçtiğiniz hiç önemli değil. Sadece seçtiğiniz karakter önemli. Benden tavsiye, sakın Garuda ile karakter almayın abi. Yani bir boss seçmeyin, parçalıyor ortalığı. Öldüremiyorsunuz. İkinci olarak boss'u seçtiniz. Gittiniz öldürdünüz.
I'll miss you, little meat.
Size böyle bir peşinize birisi takılıyor. Şimdi dostlar, burada asıl kritik nokta zaten buradan başlıyor. <clears throat> Boss'un dirençlerini, bağışıklığını görebiliyorsunuz. Çoğunlukla zayıf noktasını da gösteriyor da bu sefer nedense göstermediler. Buz ve kesmeye karşı dirençli benim boss'um. Manyetik hasarına karşı da dirençli, yani manyetikten hiçbir şekilde hasar almayacak. Aldığınız silahın detayı burada görünüyor. Yani silahınızın ne olduğu, tenet mi, kuva mı olduğu burada görünüyor. İşte kuva kara, kuva bilmem ne, tenet bilmem ne gibisinden ki tenetlerle de alakalı ben sizlere göstereceğim. Onun altında silahınızın bonusu yüzde kaçlık ve elementi geldiği falan buralarda çıkıyor. Elementler burada çok işinize yarıyor sevgili dostlar. Doğduğu yer, işte hangi map'te kestiyseniz orası. Soy dediği de karakteriniz. Hangi karakterle kestiyseniz o karakterin ismi burada. Ve çoğunlukla da sağ ya da sol tarafında da veyahut da ön göğüs tarafında kafası burada çıkıyor. Bunları kesmek için belli başlı Requiem'lere ihtiyacınız oluyor. Ki kısa bir şekilde de buradan da görebilirsiniz. Ölümsüz bir düşman, Requiem, Murmur, Gizem, Vergiler, İntikam verilecek. <coughs> Çok pardon. Vergi dediği şeyde dostlar şöyle çok hızlı bir şekilde size göstereyim. Ben de silah takılı, şu full müydü? Gelirim hemen. Şimdi dostlar ben bölüme girdim.
Just like the Grineer.
Hızlı bir şekilde sizlere videoyu da yani şu murmur dediğimiz şeylerden de bahsedeyim. Murmurlar bu boss'un yaveri diyebilirsiniz. Adamı diyebilirsiniz. Yani o tarz bir şey oluyor. Şimdi normalde ben bununla alakalı bir video yapmayacaktım ama bir arkadaşımız dün akşam ben bu videoyu yayınlarken yazmıştı hani işte murmurun bu lichlerle alakalı bir video gelir mi diye gibisinden. Ve ben bunu yani yorumu okuduğumda videoyu yayınlamıştım.
Yani yayınlamayı bırakmıştım. Pardon, yayınlamıştım dedim. Murmur dediğimiz bunlar oluyor. Aa, gerçi ben bunu çok hızlı kestim ama dur ya. Bir tane daha şurada var. Ona da giderim şimdi ben. Hiç yaratıklara falan uğraşamayacağım. Murmur bu arkadaşlar, bakın. Böyle vurduk. Nax varmış be. Bunu öldürdüğünüzde yanına gelip X bastığınızda, gerçi bizimki hamle yapmadı ama olsun. Öldürdüm, öldürdü. Bunları keserek şu üstte gördüğünüz Requiem Murmur barını doldurmanız gerekiyor dostlar. Bu Requiem Murmur yazan yeri doldurduğunuzda ise sizlere bir şey çıkartacak. Nasıl tarif edeyim? Bir mod çıkartacak. İşte bu WOM olabilir, FES olabilir, farklı bir şey olabilir, bilmiyorum. Bu değişebilir. Onları da nasıl elde edeceğinizi göstereceğim sevgili dostlar. Hızlıca ben bölümü bitirip geliyorum. Zaten çok bir olay da yok buranın, klasik yok etme. Ayrıca dostlar söylemeyi unuttum. Bu murmurlar her bölümlerde sayılı çıkıyor.
Oh, little meat.
Sadece kişi sayısı fazlaysa murmur sayısında değişiklik olma ihtimali var.
Too kind. I shall buy something lovely with this.
Artı olarak vergi dediğim muhabbet de dostlar şöyle göstereyim.
A germ weapon, perhaps.
Burada unutmuştum. İyi ki açmışım videoyu. Vergi sizden belli başlı malzemeleri çalması. Bakın Rubedo'yu, Feride'yi ve kredi. Kredi garanti olarak çalıyor. Ha tabii şeylerde, Tenet'lerde bu sistem böyle işlemiyor. Bu sistem birazcık daha farklı. Bunu da sizlere Tenet videosunda göstereceğim. Vergi muhabbeti böyle dostlar. Sizden belli başlı bir vergi çalıyor ve bu vergiyi de bölüm sonunda tabii ki de alıyorsunuz. Bölüm sonu dediğimde nasıl? Boss'u dönüştürdüğünüzde veyahut da öldürdüğünüz zaman da bütün bu hepsi size geliyor. Yani bunları alıyor sizden ama siz gerisi geriye alabiliyorsunuz tabii. Bu sizden çalabildiği kadar çalıyor. En sonunda Real Jack savaşlarında siz bunu ondan geri alıyorsunuz ve nasip kısmet olursa 3. ya da 4. bölümde falan göstereceğim bunu da sizlere. Şimdi gelelim en can alıcı noktaya. Diyelim ki bunlardan bir tanesini açtınız. Bu Requiem'lerden bir tanesini açtınız. Sizde hiçbirisi daha yok. Daha yeni başlamışsınız ve hiçbir şeye hakim değilsiniz. Yani bunlar ne işe yarıyor hakim değilsiniz.
Remember how much fun we had when you killed me?
Burada üst tarafta gördüğünüz taraf sizin parazonunuz. Parazonunuza koyduğunuz modlar. Burada boss'un ilgi seviyesi var. Bu ilgisiz. Bu 2 ya da 3 bölüm sonra sizin karşınıza gelmeye başlayacak. Yani hemen hemen 4. ya da 5. maçta falan karşınıza çıkmaya başlayacak bu. Veyahut da daha erken. Murmur kesmenize göre değişir. Buraya koyduğunuz Requiem. Buraya koyduğunuz modlardan bahsedeyim öncelikle. Buraya koyduğunuz modlar alt tarafta sırasını gösteriyor. İşte kırmızı ya da beyaz. Kırmızıysa ve üzerinde bir çizgi varsa o modun yeri yanlıştır. Ya da mod yanlıştır, orasını bilemiyoruz. Ama çoğunlukla da mod yanlış olabiliyor. Eğer ki beyazsa, ki ben bunu ileriki videolarımda sizlere göstereceğim. Eğer ki beyazsa sıkıntı yok, doğru koymuşsunuz. Sakın ama sakın değiştirmeyin. Harici olarak gelelim şeylere, reliklerine. Yani modları nasıl düşüreceğinize. Hatta şuradan direkt gitsem ne olur ki, modlar, decorate, atölye, arsenal, market, void relikleri. Ha, burası.
Requiem'lerden 5 çeşit relik var. 1, 2, 3, 4 diye mi gidiyor? 1, 2, 3, 4. Pardon. 1, 2, 3, 4. Doğru. Bu 4 çeşit var. Bunları saymayın arkadaşlar. Bunlar tamamıyla farklı. <laughs> Her Requiem Relic'in kendine göre bir modu var. Hepsinde 2 tane çıkıyor. Ben bunları yükseltmişim de ya da yüksek mi düştüler hatırlamıyorum ama yüksek düşmesi imkansız. Ben kendim düşmüşümdür bunlara. Bunlardan düşme ihtimalleri var. Yok değil. Ama şöyle bir sorun var. Bunları açmanız gerekiyor. İşlerinden bir ihtimal olarak düşüyor. Farklı şeylere düşebiliyor. Bu yüzden kendinizi çok oyunculu moda alıp ben şu anda tabii ki de girmeyeceğim. Kuva Grineer mesela. Requiem çatlağı. Bakın buradan bulabilirsiniz. Requiem çatlağı, Requiem çatlağı. Bu iki yere girip takım halinde gelişerek rahatlıkla bu Requiem reliklerini elde edip konuşamadım bu arada. Bossları kesebilirsiniz dostlar. Hatta buyurun sizinle bir tur keselim bu Requiem reliklerini hızlı bir şekilde bir takım bulup geliyorum. Evet dostlar, hayatta kalmalı takım bulamadım ama kurtarmada bir tane takım buldum. O yüzden hızlı bir şekilde geliyoruz. Ve hatta videomuz zaten vakti doldurmadı, 10 dakikaya geçmedi, ondan birazcık uğraşmak istiyorum ben de. Bir yandan da sizlere kendi Kuva bossları hakkında bildiklerimi anlatmak istiyorum. Tenet bosslarındaki sistem bir tık daha farklı olduğu için onu başka bir videoya saklayacağım. Tenet boss'u aldığım zaman da göstereceğim. Zayıf nokta, direnç, silah adı, doğduğu yer, bir de neydi onun adı? Soy olarak onlar gene aynı. İlgi seviyesi aynı. Requiem sistemi aynı. Kuva'da kullandığınız Requiem reliklerini Tenet'lerde de kullanabiliyorsunuz. Ama o birazcık daha farklı olduğu için, yani işleyişi birazcık daha farklı olduğu için bu videodan bahsetmiyorum dostlar. Onlar için ayrı bir video düşünüyorum sizlere. Bu arada verdiğiniz ilgilerden dolayı gerçekten teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir ilgi aldı benim bu kanalım. Hani 10 tane videoda 20 aboneye ulaşmam, izlenme saatinde görüntülenmede tavanlara çıkmam beni gerçekten mutlu etti. Bunlar bu arada gitsinler görevi yapsınlar da ben de şurada azıcık oyalanayım ya. Abi ben Gotla'yı değiştirip de farklı silah alacaktım. Bak yine unuttum ya. Kafam hiç iyi değil. Çok dalgınım bugünlerde. Düzgün değil bu halim. Kendimi toplamam lazım. Ama YouTube'u da boşlayamıyorum, ayrı bir olay. <laughs> Çok fazla işe yöneldiğim için artık hangine ne yapmam gerektiğini de karıştırıyorum haliyle.
Stay focused. There's a heavy unit approaching. You are approaching the holding area.
Yani attığım videolarım güzel izlenmeler alıyor.
Careful. If the wardens detect you, they will surely initiate the execution sequence.
Sizlerin istek videolarını elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. <clears throat> Aa bakın, Requiem reliklerinizi açmak için de bu arada bunlara ihtiyacınız var. Onları da söyleyeyim. Hani girdim ben Reactant top, bunlar bu arada Reactant diye geçiyor.
Keep fighting. Look for more reactant.
Onu da söyleyeyim sizlere dostlar. Her relik için 10 tane Reactant'a ihtiyacınız var. Toplayamazsanız abi geçmiş olsun. Reliğiniz çöp oluyor. Ben sizlere söyleyeyim.
Bunların düşme şeyinin ihtimali her yaratıkta var mı yok mu? Bu kadar detaylı ne yazık ki bilmiyorum. Bunun için <laughs> kusura bakmayın. Tamam, 10 tane topladım. Bir de topladığınızda sizlere ekstra bir özellik de sağlıyor bu.
Well done, Tenno. Your relic is opened.
Hani işte sınırsız cephane, ikincili için full crit, o tarz şeyler falan da sağlıyor da.
The hostage is almost out of time. Hurry.
Ya bak bunlardan düşüyor çoğunlukla o sarı şey.
We've reached the prison. Find our prisoner in one of these cells.
Bu reaktant, affedersiniz. Bu bossları kestiğiniz boss nereden çıktı ve konuşamıyorum.
Thank the stars, not a minute too soon.
Ne oluyor bana bugün? Bu Grineer ırkını kestiğiniz takdirde reaktant alma ihtimaliniz daha da yükseliyor.
You've located the hostage. Escort the prisoner to the extraction point, and I'll take care of the rest.
Benim en karıştırdığım map'e girmişiz. Allah'ım sana geliyorum. Abi ne oluyor? Nereden gideceğim ben?
Don't suppose you have an extra gun?
Gideceğim yerlerimi bile bulamadım ki ya. Tamam, tutturdum. Vallahi bu sefer tutturdum. Abi ırk şey geliyor. Bir gezegen adam geliyor. Onları bile umursamıyorum. Ve bu arada bunları mümkün mertebede hızlı bitirmeye bakmanız lazım da ben niye yavaşladım? Ha, Eximus varmış. Ne kadar rahatım değil mi? Ha, Eximus varmış. Abi dur lan, Eximus demek kredi demek ekstradan. Adam Aseltra mı getirmiş? Karak, Aseltra Prime, Vadarya Prime. Bunu oğlum millet deli vahşet silah kasmış. Önceden full Kuva Tenet silahları oynanırdı. Sistem çok değişti. Şuna bak abi, full kırmızı crit atıyorum ben bununla ya. Neyse, ben bu arada oyuncuları bekletmeyeyim, hızlı bir şekilde olalım. Ha, zaten gelmişiz çıkışa ya. Şimdi bakın, seçim ekranı gelecek. Bu seçim ekranında eğer ki relik düşerse kullanacağız. Düşmezse geçmiş olsun abi. <coughs> İlk attığım videom günden güne artıyor. Beğeni, yorum, görüntülenme kazandırıyor bana. Güzel. Garuda Prime'ın da iyi oldu ve abi videonun şanslı mıdır artık neyinizdir çıkmadı. Raven Share'de alacağım.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Raven Share'de daha çok işime yarıyor. Burada düşme ihtimali var dostlar. Düşüyor, düşmüyor değil. Sadece düşük bir oranda düşüyor ne yazık ki. Ama alabilirsiniz her türlü, ben sizlere söyleyeyim. Yani dostlar, benim sizlere bahsedebileceğim şeyler bunlar.
Escort mission complete. The hostage is safe now. Let's get out of here.
Çoğunluk bu kanalda bilgiye yöneleceğim. Yayın açmaya başladığım vakitlerde büyük ihtimalle artık şeylere ben başlarım. Hani o oynanış, SteelPath vesairesini falan yaparım. Not: gezegeninizin etrafında göstereceğim kırmızı halka yoksa orada hiçbir şekilde o gezegen harici hiçbir yerde sizden malzeme çalamaz. Hiçbir şekilde onunla bir öfke patlaması ya da murmur farmı yapamazsınız. Sadece kırmızı çizginin olduğu yerde. Ve benim gibi bir enayilik de yapıp sakın diyeyim bütün gezegeni bitirmeye çalışıp da boss'u son zamanda kesmeyin abi. Çok sıkıntı oluyor. Çok geç öldürüyorsunuz boss'u. Seviye atlasın. Seviye atlamasından korkmayın. Railjack'iniz iyi değilse kendinizi genel alıp da girin. Veyahut da bana ulaşın. Ben de yardımcı olmaya çalışırım sizlere tabii ki de. <laughs> Hani yani yorumlarda yazabilirsiniz ya benim bir tane Kuva boss'um var ama ben bunu kesemiyorum. Bir el atar mısın demeniz yeterli abi. Ben anlık olarak gelip tak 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 kesip çıkarız yani boss'u, sıkıntı değil. Benim Railjack'in de gelişmiş vaziyette. Ben Railjack hakkında da sizlere bir video yaparım. Ben bu arada silahımı arıyorum. Silahımı bulamadım. Nerede o? Hayır. Hayır hayır. Hah, bu.
<coughs> Çok pardon. Yani dediğim gibi dostlar, bana yazmanız yeterli. Ben elimden geldiği kadar sizlere yardım etmeye çalışırım bu konuda. Gerek Lich avında gerek farklı bir avda elimden gelen ardına koymam. Ben burada silah kasacağım gerçi daha ama neyse ya. Oy. Daha karakter oynayış videoları falan da yapmam gerekiyor. Oh yandık anasını satayım. Neyse. Konumuz bu değil. Konumuz Tenet, pardon, Kuva bosslarıydı. Onları da gösterdim. Dediğim gibi The War Waiting quest'ini yaptıktan sonra, ki bu quest'i yaptıktan sonra da bitmiyor haliyle. The War Waiting quest'i bir yan questlerdeydi o sanırım ya. Burada değil. The War Waiting ve abi inşallah bulacağım. La bizim bu Railjack'i aldığımız bölüm hangisiydi ya? Ha. <laughs> The War Waiting 1 ve şu Rising Tide görevlerini yapmanız gerekiyor ki dostlar. <laughs> Railjack'iniz olsa ya, Railjack'i almanız takdirde The War Waiting yaptıktan sonra da düşüremezsiniz bu arada o boss'u, ben sizlere söyleyeyim. Nedenini de şöyle göstereyim hızlı bir şekilde. Geminizin siz burasına gitseniz bile Railjack'iniz yoksa bir şey bu yapamayacaksınız. Bir etkileşime giremeyeceksiniz burasıyla alakalı. Şimdi göstereceğim. Gelsin kendine. Railjack'e girdikten sonra da şimdi bu boss'taki murmur hamlelerinizi tutturdunuz.
Cogiteers defragged and optimized.
Railjack'e gireceksiniz. Çoğunluk Satürn'de oluyor bunlar.
Warfighting algorithms iterated and updated.
Burada kesmeniz gereken belli başlı bir muhabbet var. Ben buralara fazla girmeyeceğim çünkü Railjack değil bizim bu konumuz.
Fact is, every stable foundation is built on
Orada savaşmanız gerekiyor. Zaten benim bu Kuva Lich avı başladı serimde de göreceksiniz. Bu hafta onu bitirmeye çalışacağım. Yetişirsem, yetişemezsem bir hafta daha sarkacak. O bittikten sonra Tenet bosslarına gireceğim 1-2 video sonra. Yani böyle böyle devam edeceğiz sevgili dostlar. O zaman bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve özellikle de yorum yapmayı unutmayın sevgili dostlar. Tekrar söylüyorum, oyuna geçemediğiniz bir bölüm veyahut da yenemediğiniz bir Kuva Tenet boss'u varsa çağırmanız yeterli ki bunlar için benim de bir boss çekmem gerekiyor, Railjack'e atmam gerekiyor.
Do you remember the old war, operator? Order seems to have misplaced those memories.
Bu beni birazcık uğraştırır ama olsun, sıkıntı değil, bir şekilde yaparız. Hallederiz yani, sıkıntı değil. Siz yeter ki haber edin. Oyun içerisinden Discord'dan gerekirse muhabbet eder, bir şekilde bu işi kurtarırız. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle sevgili dostlar. Hoşçakalın.